Muhammed Şener, bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum, altıncı ayın ikisinde. Yani bu köyde doğdum, Hayrioğlu köyünde. Belli bir zaman sonra İstanbul'da ikamet ediyoruz. Ama şu an beş altı ay İstanbul'da, beş altı ay da burada devam ediyoruz. İstanbul'da olan derneğimizin başkan yardımcısıyım. Yönetim kurulu üyesiyiz bir zamanda. Valla derneğimiz şu an e, bu pandemiye kadar çok faal çalıştı. Ama pandemide biraz duraklama yaptık. Çünkü e, biliyorsunuz hepimizin başından geçti. Köyümüzde de yönetim kurulu iki tane çok değerli bir arkadaşımız rahmetli oldu. Onları Allah'tan rahmet diliyorum. Bir Adem başkanımız vardı. Yani köyümüzde gelecek bir milletvekiliydi. Olacak bir milletvekili arkadaşımız. İkincisi de bir Mustafa Tanık diye bir arkadaşımız daha vardı. O da çok köy için çalışan bir arkadaşımızdı. O da rahmetli oldu. Şimdi dernek kurma ihtiyacı niye duyduk?
Şimdi resmi bir yerde mesela buradan İnebolu'ya gidiyorsun. Önce dernek soruyorlar. Toplum örgütünü soruyorlar. Veya muhtarla beraber. Şahısa bakmıyor. Yani önce toplum örgütü. Dernekle gittiğim zaman bak bu köyümüze bir su geldi yukarıdan. Su yüzde yüz saf bir su. Yani içinde en ufak bir şey olmayan bir su. Biz, biz bu suyu aldık buradan. Müracaat yaptık. Ankara'ya gittik iki yüz sefer. Ee, su yüzde yüz saf su çıktı ve bu suyu projelendirdik. Bizim bu derneğimiz olmasaydı biz su götüremezdik. O lafın çok doğru. Ee, şimdi gençleri mesela ben bile çok da arkadaşın gelmiş. Bu kimin kimden diyorum? Bu benim oğlum diyor. Dedim ki yani bu senin ayıbın. Hiç yani bir topluma gelmemiş. Sonra ne oldu? Geldi geldi bizim içimize girdi. Dedim ki yani bak neleri kazandık. Yani top, dernek demek milleti bir araya getirmek demek. Yani öncülük yapmak demek. Şimdi biz köyde muhtarla istişare halindeyiz. Bu binamız e, caminin hocanın lojmanı. Altında bir misafirhane yaptık. Mesela Kur'an okutuyoruz. Kur'an'dan sonra ikramlarımız var. Akşam namazdan yatsı arasında. Ya aşağı yukarı her akşam e, değil de bir akşam var bir akşam yok. Aşağı yukarı iki, bir buçuk aydan beri de bunu yapıyoruz yani. Esenler Belediye Başkanımız Tevfik Göksu'ya, Bayram Akkaya, yani bütün yönetim kurulu ilçesinden en ufandan en büyüğüne kadar hepsine teşekkür ederim.
Kıratıma binemedim hey beden, ak göğsünü çözemedim düğmeden.
Adım İsmail Doğan, bin dokuz yüz altmış yedi Kastamonu doğumluyum. Hayrioğlu köyünde doğmuşum. üç yaşına kadar burada yaşamışız. Ee, sonra rahmetli babam İstanbul'da kendine iş edinince komple göçmüşüz buradan. O, o gün bugündür e, ben İstanbul'dayım. Ee, işte son emekli olduktan sonra İstanbul'dan sıkıldım. Köyüme gelmek istedim. Muhtar adayı oldum. Sonra muhtarlığı kazandım. Benim ilk dönemim. Ee, ama tabii şu anda köyde göç, çok göç verdiği için kimse de yok. Genç de yok. Çalıştıracak insan da yok. Bazı aksamalar oluyor. Ancak böyle yaz sezonlarında gençler köye geldiğinde onları çalıştırmaya çalışıyoruz. İşte geçim kaynakları var. O da şöyle sezonluk, yaz geldiği zaman millet İstanbul'dan yani buraya geliyor. Burada ceviz, fındık, kestane bu tür şeyleri topluyorlar. Ee, kışa doğru da alıp gidiyorlar. Köyümüzün Hayrioğlu köyü olarak otuz beş hanemiz var. E, fakat kışın e, bu hanelerin üç hane falan dolu oluyor. Yazın hemen hemen otuz beş hanenin üç, üç kişi oluyor evde. E, köyümüzün nüfusu İstanbul'a göç ettiğinden dolayı e, tahmin ediyorum İstanbul'da olan nüfus altı yedi yüz kişi vardır. Şimdi bu Ulukaya dediğimiz kaya kışın e, ilk kar onun e, tepelerine düşer.
E, çok güzel bir görünüm sağlar. Ama bir iki hafta sonra aşağı inmeye başlıyor. O zaman da e, <laughs> o zevk kayboluyor, bu sefer e, işkence başlıyor. Ama kışını, e, kışın eğer burada yemeni içmeni temin edersen, odununu, kömürünü, doğayı da seversen, kışı seversen kalabilirsin. Köyümüzde resmi kuruluş olarak okulumuz var. O da atıl bir şekilde. Öğrenci olmadığı için şu anda atıl durumda beklemede. Ee, İmam evimiz var. İmamımız kalıyor. Misafirhanemiz var. Esenler Belediyesi'nin e, köyümüze yapmış olduğu bu hizmetten dolayı çok teşekkür ederim.
Bin terkiye kömür gözlüm gidelim, gül sinelere yaban eller değmeden agız değmeden.
İsmim Ramazan Duru. bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Babamın ismi de Hasan Duru. Biz burada doğduk, burada büyüdük. Bir müddet burada ben aşağı on beş yirmi yaşına kadar köylerde hayvan otlattık, tarla, tarlalara gittik. Veya çalıştık buralarda biz. Ve ondan sonra İstanbul'a gittik. İstanbul'da gemilerde çalıştım. Böyle hayat devamlı ara sıra yazlarda buraya köye geliyoruz. O işte oraya çok güzel bir şeye değindiniz muhterem. Orada biz yemek yaparız, börekler yaparız, her şeyi yaparız. Orada bizim önemli olan şeyimiz yani bocamız, boca derler ona. Ya annem falan çok yapardı, o hamur işlerini falan çok yapar. Rahmetli oldu. O Yozköy'de bir köyümüz var orada. Bizim tem tarlamız. Orada, oradalar şimdi. İzlerdim. <laughs> O yapardı böyle, çok temiz yapardı. Böyle otururdu. Al oğlum derdi, al bakalım şimdi biraz önceden bir gel bakalım derdi. Mesela bize değil, herkese mesela. Öyle burada biz fırın falan yıkardık. Rahmetli annem burada kim bir yabancı kimse geldiği zaman ona ekmek vermeden onu göndermezdi. Burada cenaze olduğu zaman e, camide mektep işi ve sela verilirdi. Kim öldü ismini söylerler. Bütün köylere haber verirler. O zamanlar böyle telefon, telefon da yoktu. Bizim zamanımızda anlatıyorum ben şimdi. Oraya insan göndereceksin. Cenazemiz var. Gidefiden, Üçlü'den. Gelirlerdi. Cenazeler çok kalabalık. Herkes gelirdi. Yani haberi olan gelirdi. Gömerlerdi. Onda ikram yaparlardı. Onda herkes evine dönerdi. Ondan sonra Kur'an mevlüt okunur. Yedisi okunur. Kırk okunur onun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Zalikel kitabu la raybe fîhî huden lil muttaqin.
Numan Duru, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Hayrioğlu köyünde yaşıyoruz. Efendim burada doğal pekmez yapıyoruz. Elma pekmezi. Bu önce elmayı topluyoruz, yıkıyoruz, eziyoruz, dövüyoruz.
Makinede çekiyor.
Makinede çekiyoruz. Ondan sonra dinlendikten sonra bir gün sonra tavaya alıyoruz. Tavayı almadan önce kazana koyuyoruz. Kazandan sonra süzerek tavaya alıyoruz. Bunun kaynaması en az altı saat. altı saatte anca düşü, bitiyor. Kışın, yazın e, makarnalara, ekmek arası <laughs> şeylere böyle sürüyoruz. Kan değerleri düşük olanlara çok iyi geliyor. Çocukların beslenmesinde çok faydalı oluyor. Yani doğal pekmez. Yani şeker yok, katkı yok. Efendim ben on yaşına kadar buradaydım. Buraları en çok özleten büyüklerimiz, atalarımız, ee, doğduğumuz, büyüdüğümüz yer. Yerimiz, yurdumuz yani, evimiz.
Gül sinelere yaban eller değmeden agız değmeden.
bin dokuz yüz kırk beş doğumluyum. Asiye Aydın. Domatesimiz var. Fasulyemiz var. Ondan sonra cuma şey var. Armut var, elma var, incir var. Olmayan bir şey yok. Hepsi var bizim köyümüzde. Saç böreği var. Hepsi var. Hepsi olur yani. Yaylalarına aşağı ekip biçiyorduk. Ekinimizi, patatesimizi, her şeyimizi, biberimizi, her şeyimizi ekerdik. Biz hiç alışveriş etmiyorduk ki çarşıdan. Kendi ürünümüzü yiyorduk. Ne hasta oluyorduk ne bir şey oluyorduk buralarda. Kendi ineğimizin, kendi sütümüzün, kendi yoğurdumuzun, kendi yağımızın, yumurtamızı, her şeyi biz kendimiz ekip yapalak yedik burada. Oo, burada ço- çocuk büyütmek çok zordu. Beşik sırtında tarlalara götürüyorlardı çocukları. Şimdi çocuk büyütmek rahat. Çamaşırı önceden ırmağa götürüyorlardı. Ateşi yakıyorlardı, tekneleri kuruyorlardı. Orada ırmağın kıyısına, çayın kıyısına yıkıyorlardı. Ah, bu kuşak da benim oğlum. E, bu kuşağı bağlamazsan yüreğini kaldıramazsın, belini tutar. Çalışıyorsun çünkü, bu sıkıca tutar. Şimdi korsa giyiyorlar. E, biz kor-, korsa giymiyorduk, kuşak bağlanıyorduk. E, burada görüşme yok ki, görüşme yasak. Annen baban seni nereye isterse oraya verir, zorla verir, deva deva verir. Verirler seni, sen iste isteme. Benim abilerimi kesti kestik, biçti biçtikti. Benim davulum zurnam geldi, beni vermediler, beni de kaçırdılar. Ha. Doğruyu konuşursam.
Mehmet Tanuk, Hayrioğlu doğumluyum. bin dokuz yüz elli yedi doğumluyum. Birinci ayın, yedinci ayın birinde doğdum. Burada okudum. Burada mezun oldum. İstanbul'a gittim yetmiş ikide. Perşembe Pazarı'nda kaynakçı olarak çalıştım. Burayı bırakmak istemiyorum. Kabristanımız burada. Her sene geliyoruz, ziyaret ediyoruz. Kur'anları okutuyoruz. Ondan sonracığıma. Eskiden okulumuz burasıydı. Bizim ev yukarıda biraz da. Tabii ki kışın kış şartlarında biraz zorluk çekiyorduk. Okula giderken öğleden sonra okuldan çıkıyorduk, hayvanları otlatmaya gidiyorduk. Sırtımızda yük, odun kesiyorduk. Hayvanların yiyeceklerini götürüyorduk. Hayvanımızdan geçim sağlıyorduk. Sütünü, yoğurdunu satıyorduk, yağını satıyorduk. Patates dikiyorduk. Patatesten geçimi sağlıyorduk. Değirmenimiz vardı. Değirmenimizde öğütüyorduk bunu. Getiriyorduk evde. Rahmetli annem yoğuruyordu tabii, yapıyordu. Bizim özel fırınlarımız vardı evimizin önünde. Onları pişirip yiyorduk. Böyle çarşı ekmeği, merşi ekmeğini göremiyorduk. Bir kere daha buradan aşağıya doğru on on beş kilometre sırtımızda evrenya yük götürüyorduk. Şimdi herkesin arabası var. Evin önüne kadar arabalar geliyor. Yollar yapıldı. Komşuluk, dostluk, her şey mükemmeldi. Birbirimize yardım etmek. Diyelim ki tarlada bir şey yapılacak, bilmem ne yapacak. İmece usulü, imece usulü her evden birer kişi veya ikişer kişi geliyordu, yardım ediyordu. Teşekkür ederim. Allah razı olsun, sizi buraya göndermiş. Bu programı yaptığınız için sizlere teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ercan Kara, bin dokuz yüz elli yedi, on ikinci ayın on beşi. Tabii sevgi vardı o zaman öğretmenlerimize karşı babalarımızdan daha fazla öğrenme, öğretmenlerimize bağlıydık. O kadar hani öğretmenlerimizi sanki bu, o olduğu yerde biz disiplin, çok disiplinliydik ya. Ya o zaman köy halkı şöyle, yani bütün geçimlerimiz kendi ellerimiz çabasıyla, yani tarlaya mısır ekeceksin, patates dikeceksin, fasulye dikeceksin. Hep geçimlerimiz böyleydi. Yani çok garibanlık vardı. O zaman e, böyle para, pul bir şeyden anlamıyorduk. Ya, yoktu yani o zaman. Hep geçimlerimiz bu şekildeydi. Hayvanlar vardı, öküzler, öküz deriz onlara. O öküzleriyle beraber koşardık tarlayı. Ondan, ondan sürerdik yani. O zaman e, bir öküz olur, iki öküz olurdu. E, o şekilde sürüyorduk yani. Ben de İstanbul'da şeyde Bağcılar'dayım. E, buraya diyorum atıyorum şimdi üç ay orada duruyoruz.
beş altı yedi ay burada duruyoruz yani. Trafikten git buradan İstanbul'a kadar dakikalarda gidiyorsun. Oradan bir, bir yani bir yarım saatlik yolu bir buçuk saatte geçiyorsun. O, o çok İstanbul'un o nefes alamıyor yani. Ya burada işte görüyorsun işte yaşantı bize. Gençlere yani bu şeyi hatırlatmak lazım. Gençlerin önünü açmak lazım burada abi. E, köyde tabii ki e, bu güzelliği. E sen şimdi ben diyelim buraya yarın bir gün öldüm. E, çoluk çocuğum benim gelip dönüp de buraya gelmezse e, benim at beni mezara. Ondan sonra geç İstanbul'a e, şey ondan sonra olmaz yani. O gençlere bu güzelliği hatırlatmak lazım yani.
Değil mi gelin, değil mi? Top top olmuş gül sinelerin koynunda. Gece benim, gündüz senin değil mi? A gelin değil mi?